Buffy kediler, yarının hobi günü olduğunu biliyor muydunuz? Bir muhteşem organizasyon daha yapmalıyız.
Bir fikrin var mı Kedi Charlie?
Evet Pilou. Ama size aklımdakini anlatmadan önce bir şeyler içmeliyim. Tüm gün konuştum ve boğazım kurudu. Evet. Ah, teşekkür ederim Köfte. Yarınki organizasyon için fikrim...
Kedi Charlie.
Köfte. Kedi Charlie içecek ne verdin sen?
Hiçbir şey. Sadece süper düper çılgın üç kat baloncuklu portakallı gazoz.
Köfte.
Sadece sizin için bugün dünya turnelerinden yeni dönen Bum Bum Adımcılar. <laughs>
Sunucu kedi. Tam da ihtiyacımız olan şey.
İzleyiciler arasında dans etmek isteyen var mı? İşte bir gönüllü.
Aa!
Harika.
Aa! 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 Aa!
Teşekkür ederim bay ve bayan kediler. Gösteri sona erdi ama kalbinizde saklayın daima.
Evet, o gerçekten de ihtiyacımız olan kedi.
Ona kedi gösterisini sunmak ister mi soralım.
Ha?
Tabii ki. Ben Kedi Charlie ve ben bunun için doğmuşum. Sunucu kediniz olmak için.
Hı? Hı.
Ne? Başka sözünüz yok mu? Öyleyse biraz gürültü duyalım.
Evet.
Bir tekerleme için hazır mısınız? <clears throat> Mi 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 mi.
Tamam Kedi Charlie, pekala.
Kendisi kedi olan kedi yakalayıcı kedi yakalayamaz. Çünkü bir kedi yakalayıcı kedi yakalarsa kendini yakalamış olur.
Bize göre sen kusursuzsun Kedi Charlie.
Patikulade gösteriniz nerede gerçekleşecek?
Tam orada, sahne üzerinde.
Kedi Charlie, sahnede sunmayı denemek ister misin?
Oo, oo.
Kedi Charlie?
Sahnemizi beğenmedin mi Kedi Charlie?
Bu sahne süper düper patikulade Pilou ve gösteri başlıyor. Süper.
Dikkat et Kedi Charlie.
Ah, çok üzgünüm Buffy kediler. Gösteriyi sunamam ben.
Ama neden? Sadece hıçkırık tuttu. Seni gördük. Gerçekten harikaydın.
Sorun şu ki sahnedeyken ben kas katı kesiliyorum ve ben hıçkırıyorum. Bu asla durmayacak.
Onu yakalayalım Buffy kediler.
Hayır.
Aman bıyıklarım. Bu hıçkırıklarla Kedi Charlie büyük anne Pina'nın evini berbat edecek.
Ha? Aa, bu ses de ne? Lavabodan mı geliyor yoksa? Bu çok sinir bozucu.
Üzgünüm.
Aha, bunu ben hallederim. Hemen onarırım.
Duramıyorum ben.
Kedi Charlie, hıçkırıklarını durdurmanın bir yolu var. Nefesini tut ve bizi izle.
Ah, işte oldu. Bu evde bir tesisatçılık yapmadığım kalmıştı.
Oh, teşekkür ederim Buffy kediler. Nefesimi tutarak hıçkırıklarımı tek durdurdum. Ah, hayır.
Nefesini tut, içinden saymayı dene.
İşe yaramadı.
Hıçkırıkları durdurmak için başka bir yol bulmalıyız.
Ha, Kedi Charlie, bir şeyler içmeyi dene.
Aa, Köfte, ona ne içirdin sen?
Süper düper çılgın üçlü karbonatlı portakallı gazoz Limpo. Neden ki?
Hayır, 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 hayır.
İşte bu yüzden.
Bıyıklar aşkına. Kedi Charlie zıplayan bir topa dönüştü.
Kedi Charlie zıplayıp duruyor. O çok hızlı. Onu durduramıyoruz.
Doğru yiyeceğe ihtiyacımız var.
Büyük anne Pina'nın makarnası.
Büyük anne Pina'nın makarnası.
Ha, ha.
Büyük anne Pina'nın makarnasıyla kendini süper güçlü, enerjik hissedersin.
Ha, ha.
Sıcak ve et soslu yersen bütün hafta mutlu ve canlı olursun.
Et sosu.
Büyük anne Pina'nın makarnasıyla doktora gerek kalmaz, hemen iyileşirsin.
Sabah, öğlen ya da akşam olabilir. Günde sadece bir kez yemek yeterlidir.
Makarna gücü.
Açılın.
Ah! Yakalamak için balonların üzerinde zıplayalım. Kedi Charlie orada.
Zıplamalı. Özür dilerim.
Zili kim çaldı? Hmm.
Kedi Charlie'yi taklit edelim Buffy kediler. Ama zili çalmadığımıza emin olalım.
Ha? Yine kim çaldı? Hmm.
Köfte.
Bilerek yapmadım ki Milady.
Kedi Charlie, havanı indirmen gerek. Midendeki havayı çıkar.
Ama nasıl? Bunu nasıl yapacağım?
Hapşırarak çıkarmayı dene. Böyle.
Ee, hapşu!
Oh, hayır. Kedi Charlie şimdi nereye gitti?
Öğreneceğiz Pilou. Bıyıklarım bana Terk edilmiş evin içinde.
Mi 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 mi.
Kedi Charlie!
Kontrol kontrol miyav miyav. Merhaba merhaba. Hav hav. Havlama bir iki bir iki. Hıçkırıklarım gitti. Şimdi bu lambadan inip şeyin sahnenin üstüne... Hayır hayır.
Bu hıçkırıkları durdurmak için Buffy beyin fırtınası yaptım. Onu korkutacağız. Bakın neredeyiz. Whisper hayalet kedi burada yaşıyor. Ona bir seslenelim.
Whisper!
Neden bağırıyorsunuz Buffy kediler?
Kedi Charlie baksana, arkanda bir hayalet kedi var. Çok rüzgarlı.
Görünmez bir hayalet kedi. <laughs> Bu çok komikti. Teşekkür ederim patikulade Buffy kedilerim. Gülmek hıçkırıklarımı kesinlikle durdurdu ve sonunda sahneye çıkabilirim. Ben gerçekten sahnedeyken korkuyorum.
Tabii ya. Yanlış Buffy sorunu çözmeye çalıştık. Buna sebep olan kedi Charlie'nin hıçkırıkları değil, sahne korkusu.
Onu sahneye çıkaramaz mıyız yani?
Daha iyi bir Buffy beyin fırtınası yapmalıyım. Her konserden önce bize de oluyor, öyle değil mi? Bu doğru değil mi Buffy kediler?
Evet Milady, sahnede çalmadan önce daima kop korkuyoruz.
Hı hı.
Peki nasıl gidiyor ha?
Bir sırrımız var. Biz sihirli enstrümanlar çalıyoruz.
Oh, gerçekten mi?
Hı hı.
Patikulade. Ama benim sihirli bir enstrümanım yok ki.
Çalmaya gerek yok. Gösteriyi sunsan yeter. Ve bunu yapmak için...
Kedi Charlie, tüm grup adına sana Buffy kedilerin mikrofonunu sunuyorum.
Bu sihirli. İşe yaraması için kendine inanman gerek. Ve sahne korku kaybolacak.
Haklısın. Şimdiden geçti. Hazırım. Sihirli mikrofonunuzla bunu yapabilirim. Hoş geldiniz. Ekstra süper düper şahane kedi gösterisi. Hazır mıyız?
Evet. Yarın spor günü. Muhteşem bir organizasyon düzenlemeliyiz.
Ne düşünüyorsun Kedi Charlie?
<laughs> Bir yarış Milady ve Buffy kediler organize etmeme yardım edecekler. Hazır mısınız?
Bu fevkalade bir fikir.
<laughs>
Yarışa ne ad vereceğiz?
Oh, oh. Buna henüz karar vermedim.
Ben kedi kulade bir isim düşüneyim. Bir bakalım. Kedi yarışı? Hayır. Buffy koşusu? Olmaz.
Ah. Ödül töreni için bir şarkı da gerekiyor. Ben yazarım.
Çok iyi Limpo. Ya sen Köfte, sen ne düşünüyorsun?
Aa, ben atletler için içecek dağıtacağım. Herkese portakallı gazoz.
Ben de yarış rotasının yönünü belirleyeceğim.
Harika. Benim aklımda doğada bir yarış var. Patika yollar, nehirler, inişler ve çıkışlar tabii ki. Kedi Dağı gibi. Yeni atletizm yarışmamız için kusursuz bir yer ve yarışın adı...
Tüylü Maraton.
Atletlerimiz hoş geldiniz. Başlama çizgisinde hazır olduğunuzu görebiliyorum. Kendinizi tanıtın.
Ben Ginny.
Ben Katali, deve Katali.
Ben Mara.
Ben eşek çuf çuf. Vay, vay.
Eşekler şöyle yapmaz mı? A, i, A, i.
Siz atletler Kedi Dağı çevresindeki rotayı izleyip bitiş çizgisine ulaşacaksınız. Çiftlikte bulunuyor ve orada kazanana ödül vermek için çocuk doktoru Kedi Mimi bulunuyor. Köfte tüm atletler için içecek getirdi bize.
Herkese portakallı gazoz. Susayınca içersiniz.
Ben şimdi susadım.
Her bir atlete Buffy kedilerden biri yarışın her bir etabında yol gösterecek. Yarışmacılar Buffy kedilerden yardım almaları halinde diskalifiye edilecek. Onlar sadece yarışçılara yön gösterebilirler.
Ben çizdim.
Çevik Limpo, Katali'ye yolu gösterecek. Ginny, kararlı Milady tarafından yönlendirilecek. Mara'yı muhteşem Köfte izleyecek. Ve son olarak Pilou, eşek çufçufu destekleyecek. Buffy kediler şimdi ilk kartı açabilirsiniz. Atletler kart üzerinde yazan kadar adım atmalısınız. Sayıyı ezberlediniz mi? Yerlerinize hazır, başla. Tüylü maraton başlıyor. İlk etap zorlu. Atletler koşacakları adım sayısını hatırlamak zorunda.
Çuf çuf.
Hoş geldiniz tüylü dostlarım ve sert kurabiyeler ya da daha iyisi sert fareler. Ben çok iyi tanıdığınız Kedi Charlie.
Acele edin. Yarış başlamak üzere.
Baba, sen Speedy Cheese'e ne dedin?
Yarışı kazanması için ona taktik verdin mi?
E, evet, e, tabii tabii. Ama şimdilik yarışın tadını çıkaralım.
Kedi Drone'dan yarışların yarışını canlı yayınlıyoruz. Bıyıkları meşgul şampiyon patron ile...
<laughs> Beni tanıtmalarına bayılıyorum.
Motorcu fare Speedy Cheese'in yarışı. Evet, adı gerçekten de bu. Hmm.
Hmm, demek gerçekten varsın Speedy Cheese. Bir fare olmak için fazla büyük görünüyorsun.
Ve sen de bir kedi olmak için fazla ukalasın.
Heh, yine de kazanacağım. Orası kesin.
Hazır, bekle, başla. Kedi gibi ileri fırlayan patron liderliği alıyor.
İyi olan yarışı kazansın patron ve o sen olmayacaksın.
Ee, yanılıyorsun. Ben en iyisiyim. Ve daha önemlisi...
Aa, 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 aa. Hayır, lastiğim patladı.
<laughs> Çok sinsi.
Şaşırtıcı bir gelişme. Speedy Cheese'in lastik değiştirmesi gerek.
Lastik değiştirme, hızlı olun.
Bu patrona büyük bir avantaj veriyor.
Bunu tekrar söyleyebilirsin.
Bu patrona büyük bir avantaj veriyor.
Mister Scab, sıra sizde.
Bu kanca onu tutar.
Gitmeye hazırsın Limpo.
Ha? Limpo.
Limpo.
Şaşırtıcı bir gelişme daha. Speedy Cheese bir fare değil, bir kedi. Limpo, ne demek istersin bakalım?
Şey, herkesten özür dilemek istiyorum. Özellikle de sizden küçük fareler. Speedy Cheese gerçek değil.
Öyleyse? Speedy Cheese gerçek değilse
yarışı kim kazanacak?
Ben tabii ki.
Hey! Şuna bakın.
Süper, süper, süper bir sürpriz gelişme. Herkes baksın, pistte yeni biri var. Ama kimse ne olduğunu bilmiyor. En azından ben bilmiyorum.
Biz kim olduğunu biliyoruz. Tep Tep babamız.
Bunu minik farelerime borçluyum.
Tep Tep farkı çok iyi kapattı. Küçük ama çok hızlı.
Oo, oo.
Blister, Scab, onu durdurun.
Fare tuzakları. Cesur olmalıyım. Ha, o, o. Aynı Speedy Cheese gibi.
Dikkatli olun. Patron pistten çıkıyor.
Oh, evet.
Tep Tep finish çizgisini birinci bitiriyor. Ne patikulade bir yarış tüylü dostlarım ya da daha iyisi fare dostlarım.
Evet, yaşasın. Yaşasın. Sen bizim şampiyonumuzsun.
Motosiklet yarışını kazandın.
Ama baba, Speedy Cheese'in gerçek olmadığı doğru mu?
Evet doğru. Motosikleti kullanmada iyi değildim ve size sporda ve hayatta örnek olması için Speedy Cheese hikayesini uydurdum. Çok üzgünüm.
Hı?
Hı? Ama Buffy kediler sayesinde size doğruyu söyleyecek ve sizin için piste çıkacak cesareti buldum.
Sen bizim şampiyonumuzsun baba.
Fare dostlar ve tüylü arkadaşlar, kazanan...
Tep Tep babamız.
Kanala üye ol.